İktidarın gizlice yaptığı emekli planı sızdırıldı. Seçimden önce emekliye verilecek seyyanen zammın oranı ortaya çıktı. Kulislerde, geçen yıl olduğu gibi, seçim öncesi en düşük emekli maaşına artış yapılması beklentisi oluşurken, yıllardır uygulanan sistem çerçevesinde en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı ortaya çıktı. Emekliye ne kadarlık bir seyyanen zam yapılacak? İşte detaylar. S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yeni yıl zam oranını yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe yükselten iktidar, en düşük emekli maaşını ise yüzde otuz üç oranında artırmıştı. Geçen yıl olduğu gibi, kulislerde seçim öncesi en düşük emekli maaşına artış yapılması beklenirken, yıllardır uygulanan sisteme göre en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı ortaya çıktı. Geçtiğimiz yıl, on dört Mayıs seçimleri öncesinde iktidar, en düşük emekli maaşına seyyanen bir zam yaparak beş bin beş yüz T L olan taban aylığını yedi bin beş yüz T L'ye yükseltti. Yıllar içinde yaşanan yüksek enflasyon karşısında, asgari ücretin oldukça altında kalan emekli aylıkları, milyonlarca S S K ve Bağ-Kur emeklisinin tepkisine neden oldu. on altı Ocak'ta açıklanan yüzde kırk iki nokta elli yedilik emekli zammı, ardından gelen tepkiler sonucunda yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkarılmıştı. Ancak, hükümet en düşük emekli maaşı konusunda herhangi bir adım atılmadı. iki bin yirmi üç yılında Mart ayında yedi bin beş yüz T L'ye yükselen emekli aylıkları, yeni yılda yalnızca yüzde otuz üç nokta otuz dört oranında artırılarak on bin T L'ye çıkarılmıştı. Bu düşük zammın gerekçesi olarak, otuz bir Mart seçimleri öncesinde seyyanen zam yapılma ihtimali gösterildi. Asgari ücrete göre en düşük emekli maaşı bu seviyeye çıkarılacak. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayı öncesinde sekiz bin beş yüz altı T L olan net asgari ücret, seçimlerin ardından yapılan zamla on bir bin dört yüz iki T L'ye yükseltilmişti. Yeni yılda asgari ücretin on yedi bin iki T L olarak açıklanması, geçtiğimiz yılki oranlar üzerinden kıyaslanarak en düşük emekli maaşına yapılacak zam hakkında fikir yürütülmesine neden oldu. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilen en düşük emekli maaşları, zam sonrasında mevcut asgari ücretin yüzde sıfır nokta seksen sekizine denk düşmekteydi. Hali hazırda asgari ücretin on yedi bin iki T L olması, en düşük emekli maaşı için aynı oranın uygulanması halinde Mart ayında güncel rakamın on dört bin dokuz yüz altmış bir T L'ye yükseleceği anlamını taşıyor. iki bin yirmi üç yılındaki yüzde sıfır nokta seksen sekizlik oranın uygulanması halinde en düşük emekli maaşı alan yaklaşık yedi milyon kişi, yaklaşık dört bin dokuz yüz altmış bir T L kadar seyyanen zam almış olacak. Emeklilere kötü haber geldi. S G K uzmanı Özgür Erdursun açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun emekliye seyyanen zamla ilgili flash bilgiyi paylaştı. Milyonlarca emekli gelebilecek seyyanen zammı bekliyor. Yerel seçimler öncesi umutlu olan emekli gelecek güzel haberleri bekliyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun konuyla ilgili şok bilgileri verdi. Mart ayını işaret etti. Emeklilerin seyyanen zam beklentisi için yerel seçimleri işaret eden Erdursun, hükümet buna kapıları kapattı mı kapatmadı mı bilmiyoruz. En son işte Mart ayına kadar göreceğiz. Mart ayına kadar zaten bir artış olmazsa bir daha artış falan beklemeyin, ifadelerini kullandı.
Erdursun açıklamasında, Mart ayında seçim var, seçime kadar hala emeklilerin bir umudu ve beklentisi var, Mart'ta artış yapılabilir diye. iki bin sekiz yılında emekli aylığı hesaplamaları değişmeseydi en düşük emekli aylığı yirmi bin liranın üstünde, diğer maaşlar da otuz beş bin T L gibi rakamlar olacaktı. Bu durumda hükümet en düşük emekli aylığı olarak on bin T L veriyor yirmi bin T L vermesi gerekirken. Bunu vermeyip bayram ikramiyesi veriyor şeklinde konuştu. İyileştirme yapılmayabilir. Devamında Erdursun, Ocak ve Temmuz'da enflasyon farkı neyse sadece bu farklar verilecek, üstüne ayrıca bir iyileştirme yapılabilir de yapılmayabilir de. Bakın asgari ücrete mesela Temmuz ayında artış yapmayacağız dedi hükümet. Temmuz ayı geldiğinde en önemli tartışmalardan biri bu olacak dedi. Öte yandan Erdoğan, iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan ediyoruz, demiş ancak düşük bir zam yapılmıştı.